Merhaba gençler, hoş geldiniz. Bu videomuzda organik kimya ile ilgili karma sorular çözmeye devam edeceğiz. Gençler birinci soruyla devam edelim. Yapı formülü verilen molekülle ilgili hangileri doğrudur demiş. Bakın gençler, bu moleküle baktığımız zaman burada ikinci ve üçüncü karbon arasında ne görüyoruz? Bir üçlü bağ görüyoruz. Bu bize neyi hatırlatıyor arkadaşlar? Bunun alkin olduğunu hatırlatıyor. Kapalı formül nedir? C üç H dört şeklindedir gençler. Şimdi iki tane pi bağı içerir demiş gençler. Üçlü bağda bir tanesi sigma bağı iken diğerleri neydi? Pi bağı idi. Onun için bu yapıda iki tane pi bağı vardır ifadesi doğrudur. altı tane sigma bağı vardır. Gençler daha önceki e, konu anlatımlarında şunu söylemiştik. Düz zincirli yapılarda bakın zin, e, bu yapıdaki atom sayısının bir eksiği kadar sigma bağı sayısı vardır. Yani dört, üç daha yedi atom var. O zaman bir eksiği altı tane sigma bağı olacak. İkinci ifade de doğrudur. Eğer ki halkalı yapı olursa arkadaşlar oradaki atom sayısı kadar sigma bağı vardır. E, birinci karbon S P üç, ikinci, üçüncü karbonlar S P hibritleşmesi yapmıştır demiş. Gençler karbonların hibritleşmelerini tekrar bir hatırlatayım. Bakın karbon eğer dört tane tek varsa S P üç yaptı. Eğer karbonda bir çift iki tek varsa S P iki yapıyordu. Eğer ki karbonun sağında solunda bu şekilde çift bağ varsa S P ya da sağında ya da solunda üçlü ya da tekli şeklinde olduğu zaman da S P hibritleşmesi yapıyordu. Şimdi gelirsek birinci karbon dört tane tek bağ yaptığı için hangi hibritleşmedir? S P üçtür. İkinci ve üçüncü karbonlar arkadaşlar üçlü bağ yaptıkları için, yani iki tane pi bağı yaptığı için bu da ne olacak? S P hibritleşmesi olacak. Bu ifadede ne olacak gençler? Doğru olacak. Yani cevabımız bir, iki ve üç olacak gençler. İkinci soruya gelirsek gençler, normal koşullarda on bir nokta iki litresi on dört gram olan gaz fazındaki hidrokarbon bileşiğinin kütlece bir bölü yedisi hidrojen olduğuna göre bu bileşikle ilgili hangileri doğrudur demiş. Gençler biz bu bileşiğin öncelikle ne yapalım? Bir formülünü bulmaya çalışalım. on bir nokta iki litre N H A'da kaç moldür arkadaşlar? on bir nokta iki bölü yirmi iki nokta dört yaparsak sıfır nokta beş moldür. Yani bunun sıfır nokta beş molü kaç grammış gençler? on dört grammış. O zaman bir mol ne kadardır? Arkadaşlar yirmi sekiz gram yapar. Şimdi bakın ne diyor? Hidrokarbonmuş. Bakın sadece karbon ve hidrojenden oluşuyor. yedide biri hidrojenmiş. Yani arkadaşlar yirmi sekizin yedide biri ne yapar? İçinde dört gram hidrojene karşılık yirmi dört gram ne varmış? Karbon varmış. Gençler basit formül bulmayı, daha doğrusu bakın molekül formülü bulmayı da bunları da daha önce göstermiştim. <clears throat> Bakın bunun içindeki önce ne yapalım arkadaşlar? Hidrojenin molünü bulalım. E, dört gram bölü bir yaparsak ne yapar içinde? dört mol hidrojen varmış. E, yirmi dört gram karbonla mole çevirirsek yirmi dört bölü on ikiden içinde ne varmış arkadaşlar?
iki mol karbon varmış. Yani gerçek formülün içinde arkadaşlar iki mol karbona karşılık bakın dört mol ne varmış? Hidrojen varmış. O zaman formülümüz ne çıktı? C iki H dört. Yani neymiş arkadaşlar bu? Bir alkenmiş. Şimdi biz C iki H dört alkenin ismi neydi arkadaşlar? Etilen ya da etendi. Formülde şu şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın şöyle hidrojen, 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 hidrojen. Bu şekilde ortada bir çift bağ ve dört tane hidrojeni de koyduk. Gençler birinci ifadede ne demiş? Yoğun fazla kendi molekülleri arasında yalnız London kuvvetleri vardır. Alkan, alken, alkin. Gençler apolardır. Apolarlarda ne vardır yalnızca? London kuvvetleri vardır. Birinci ifade doğrudur. Molekülde beş sigma bir tane pi bağı vardır demiş. Az önce söylemiştik. Bu molekülde arkadaşlar görüyorsunuz altı tane atom var. altı atom eksi bir, beş tane sigma yapar. Bir tane de arkadaşlar şurada ne var? Çift bağda pi bağı olduğu için bu ifade de doğrudur gençler. Üçüncüye gelirsek molekülde karbon atomları S P üç hibritleşmesi yapmıştır diyor. Gençler S P üç hibritleşmesi yapması için hiç pi bağının olmaması lazım. Yani şöyle dört tane tek bağ yapması lazım. Şurada gösterdiğim gibi burada hangi hibritleşmeyi yapmıştır? S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Onun için gençler üçüncü ifade yanlış olmakta. Cevabımız bir ve iki C şıkkı gençler. Gençler üçüncü soruya gelirsek bakın tepkimesi sonucunda oluşan ana ürün X bileşiğinin adlandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Gençler alkenlere ve alkinlere halojen asitleri katılırken Markovnikov kuralına göre katılıyordu. Markovnikov kuralı da arkadaşlar üniversite sınavında çok çıkan bir ifadedir. Bakın bu kural şöyleydi. İkili ya da üçlü bağa katılma gerçekleşirken hidrojenler hidrojenin fazla olduğu üçlü bağdaki karbona giderken diğer gruplarda arkadaşlar o üçlü bağdaki ya da ikili bağdaki hidrojeni az olan yere gider. Bu şekilde katılmış halini gösterirsek gençler şu şekilde yazalım bakın. Şuraya klor geliyor, buraya klor geliyor. E, şuradaki arkadaşlar işaret ettiğim karbona da iki tane hidrojen gelince orası ne olacak? C H üç olacak. E şimdi biz bunun ismini yaparsak bu neye döndü arkadaşlar artık? Alkan yapısına döndü. Bakın burası bir numara, burası iki numara, burası üç numara, burası dört numara. Ne diyeceğiz? iki virgül iki diklor bütan olacak. Hangi şıkta var? B şıkkında var gençler. iki virgül iki diklor bütandır sorumuzun cevabı. Evet gençler dördüncü soruyla devam edelim. Bakın bu bilgilere göre X, Y, Z organik bileşiklerinin sınıflandırılması aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Gençler çok karşımıza çıkabilecek soru tiplerinden bir tanesi. Şimdi bir mol kalsiyum karbür ile iki mol suyun tepkimesinden X oluşur. Gençler kalsiyum karbürün su ile tepkimesinden asetilen gazı yani etin gazı oluşacaktır. Bu asetilenin özel elde tepkimesidir.
Gençler burada oluşan bileşiğimiz ne oldu? Asetilen oldu. Yani kalsiyum karbürün su ile tepkimesinden asetilen oluşur diye aklınızda tutmanız lazım. Öğrenmeniz lazım gençler. Şimdi bakın Y'nin N H üçlü A G N O üç çözeltisiyle tepkimesinden organik asit oluşur demiş. N H üçlü A G N O üç neydi arkadaşlar? Tollens çözeltisiydi. Tollens'le arkadaşlar yükseltgenip organik asite dönüşen maddeler neydi? Aldehitti. O zaman Y ne olacak? Aldehit olacak gençler. Evet, Z'ye gelelim. Z indirgendiğinde iki propanol oluşuyormuş. Gençler iki propanolü bir yazalım. Bakın iki propanol nasıl bir alkolmüş görelim. Bu şekilde alkollerin formüllerini yazmak lazım. Evet. Baktığımız zaman bu alkole iki propanol arkadaşlar bir sekonder alkol. E şimdi ne indirgen, indirgendiğinde sekonder alkol meydana geliyordu? Ketonlar indirgenirse sekonder alkol meydana gelir. Yani arkadaşlar ne olacak? Bakın X alkin olacak arkadaşlar. Y aldehit olacak. Z de ne olacak? Keton olacak. Cevabımız ne olacak gençler? C şıkkı olacak. Evet gençler beşinci soruya gelirsek formaldehit bileşiği ile ilgili hangileri doğrudur demiş gençler. E daha önce de söylemiştim, mutlaka genel formülleri, ilk üyeleri bilmemiz lazım. Genel formüller ve ilk üyelerden çok soru sorulur. Bakın aldehitin yani formaldehitin ilk yani metanalın arkadaşlar özel ismi formaldehittir. Kendisi de arkadaşlar I U P A C ismi olarak metanal diye geçer. Bakın formülü H C O H şeklindedir. Şimdi C H bağı bakın S P iki S orbitali örtüşmesi sonucu oluşan sigma bağıdır demiş. Gençler dikkat edin. Buradaki karbon hangi hibritleşme yapmıştır? S P iki hibritleşmesi yapmıştır. Buradaki arkadaşlar hidrojende bir tane yarı dolu S orbitali vardır. S P iki orbitalinde de bir tane yarı dolu orbital vardır. Bu iki orbital arkadaşlar birbirleriyle iç içe geçerek, örtüşerek o zaman arkadaşlar sigma bağını oluşturur. Birinci ifade doğrudur. Pi bağları ise gençler unutmayın, pi bağları ise P orbitallerinin örtüşmesinden oluşuyor. Bakın P orbitalleri şu şekilde yan yana yaklaşarak eksenleri dik olacak şekilde yaklaştıkları zaman birbirlerini sanki mıknatıs gibi çekerler. Buradan arkadaşlar bir tane pi bağı oluşur. Bakın diğer türlü ben bunları tekrar size hatırlatayım arkadaşlar. Bakın S ile P örtüşmesinden, S ile S'in örtüşmesinden, bir de arkadaşlar P ile P'nin şu şekilde örtüşmesinden, bakın şu şekilde örtüşmesinden sigma bağı oluşur, sigma bağı oluşur, sigma bağı oluşur. Sadece ve sadece tekrar söyleyeyim, pi bağları oluşurken P orbitalleri birbirine şu şekilde yaklaşır, iç içe geçmez arkadaşlar. Mıknatıs gibi birbirini çeker ve böylece pi bağı meydana gelir. İkinci ifadeye gelirsek gençler, Vesabır gösterimi A X üç şeklindedir demiş. Evet arkadaşlar, burada merkez atomumuz kimdir? Karbondur. Ona ne diyeceğiz? A diyeceğiz. Ona bakın üç tane grup bağlı olmuş. Gruplar farklı olabilir arkadaşlar, önemli değil. Onun için gösterim ne olacak? A X üç şeklinde olacak.
Şimdi Lewis formülünde iki tane ortaklanmamış değerlik elektron çifti içerir demiş. Gençler o iki elektron çifti, ortaklanmamış elektron çifti şöyle kırmızıyla gösteriyorum. Nerededir? Oksijenin üzerindedir. Ve bu ifade de nedir? Doğrudur gençler. Bu ifade doğrudur. Onun için cevabımız ne olacak? E şıkkı bir, iki, üç olacak gençler. Evet gençler, altıncı soruyla devam edelim. Yargılarından hangileri doğrudur demiş. Bakın altıncı soruda ne var? Bir alken var. Nereden aldık? Hemen çift bağdan alken olduğunu aldık. Siklopentan ile izomerdir demiş. Gençler daha önce söylemiştik. Ne demiştik? Alkenler ve sikloalkanlar birbirinin izomeridir. Yani bu formülde arkadaşlar madde ya alkendir ya da sikloalkandır. Bakalım kaç karbonlu arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş karbonlu. beş karbonlu olduğu için siklopentan ile izomerdir ifadesi doğrudur. üç penten olarak adlandırılır demiş. Gençler numara verirken çift bağın yakın olduğu uçtan numara veriyorduk. Burası bir, burası iki, burası üç, burası dört, burası beş. O zaman ne olacak? iki penten olacak. üç penten ifadesi yanlış. Cis trans izomerliği gösterir demiş. Gençler cis trans izomerliğini bakarken çift bağlı karbonların olduğu yere geliyorduk. Şöyle bir düzenleme yapayım arkadaşlar. Bakın burada hidrojen var. Yine şurada hidrojen var. Yukarıda arkadaşlar şöyle yazayım. C iki H beş var. Bakın diğer tarafta ne var? C H üç var. Şimdi cis trans izomerliği bulurken ne yapıyorduk arkadaşlar? Şimdi ne olacak bir kere? Yapıda aynı grup olacak. Çift bağlı karbonlara bağlanmış olan grupların cinsi aynı olacak. Ancak bu gruplar mutlaka farklı karbona bağlanacak. Yani aynı karbona, aynı çift bağlı karbona aynı gruplar bağlı olursa o zaman cis trans izomerliği olmuyor. Onu da şimdi göstereceğim gençler. Bakın yani şöyle bir şey olursa, burada hidrojen, burada hidrojen olursa işte böyle bağlandığı zaman bu şekilde gençler cis trans olmaz. Bakın aynı gruplar aynı karbonlara bağlı. Yani şu karbona bakın hidrojen hidrojen bağlı. Şu karbona da C H üç C H üç bağlı. Bu şekilde bunlardan bir tanesi bile olsa yine cis trans olmuyor arkadaşlar. Ha bakın buraya gelelim. Şimdi kırmızıyla göstereyim. Bakın bu hidrojen buraya bağlı. E bu hidrojen de diğer karbona bağlı. E şunlar farklı olsa da aynı olsa da fark etmez. İki tanesinin aynı olması yetiyor. Onun için gençler burada cis trans izomeri vardır. Cis trans izomerini bulurken şöyle yaparsınız. Elinizi çift bağlı karbonun üzerine koyarsınız. Şöyle bakın ben burayı işaretliyorum. E buradaki ile buradaki aynı değil. Yine buraya koyuyorum. Bakın buradaki ile buradaki aynı değil. O zaman cis trans vardır gençler. Burada da cis trans izomerliği gösteriyor. Cevabımız ne olacak? bir ve üç olacak. Evet gençler yedinci soruyla devam edelim. Bir organik bileşikle ilgili bazı bilgileri vermiş. Buna göre diyor bu bileşikle aşağıdakilerden hangisidir demiş. Güzel bir soru arkadaşlar. Bu şekildeki sorular karşımıza çok çıkar. sıfır virgül bir molü yakıldığında sıfır virgül dört mol H iki O oluşuyor. Ketonun indirgenmesinden elde ediliyor. Şimdi sıfır virgül bir mol yakıldığında sıfır virgül dört mol H iki O oluşuyorsa o zaman gençler bunun bir molü yakıldığında demek ki ne kadar su oluşuyormuş? dört mol H iki O oluşuyormuş.
E buradaki H iki O'daki hidrojen sayısı o bizim arkadaşlar e, yaktığımız organik bileşikteki hidrojen sayısı da eşit olacak. Yani ne olacak? dört kere iki içinde ne olacakmış? bir molünün sekiz mol hidrojen olacakmış. Bir kere formülde ne olacak? sekiz mol hidrojen olacak. Ketonun indirgenmesinden elde edilir diyor. Gençler keton indirgendiğinde sekonder alkole dönüşür. Şimdi o zaman demek ki bizim ne arıyoruz biz? Organik bileşiğimiz sekonder alkol olacak. Bakın C şıkkı gözüme çarptı. C şıkkı bir ketondur. Arkadaşlar C şıkkını eliyoruz. E şıkkı aldehittir. Eliyoruz. D şıkkına gelelim. Ne dedik arkadaşlar? Maddemiz sekonder alkol olacak. E, D şıkkındaki maddeye bakarsak bu bir primer alkoldür. Yani O H'ın bağlı olduğu karbonda görüyorsunuz iki tane hidrojen var. Primer alkoldür. Demek ki bu şıkta olmayacak. Şimdi ya A'dır ya B'dir. İkisi de sekonder alkol arkadaşlar görüyorsunuz. Ancak sekiz mol hidrojen hangisinde var? A şıkkında var. Onun için cevabımız ne olacak arkadaşlar? A şıkkı olacak. B şıkkı olmayacak. Evet gençler, sekizinci soruyla devam edelim. Aromatik bir bileşik olan fenola ait verilen kavram haritasındaki bilgilerden hangileri yanlıştır demiş. Gençler unutmayalım. Fenol alkol ya da baz değildir. Kesinlikle fenol zayıf asittir gençler. Polar bileşiktir. Suda çözünür ifadesi doğrudur. Alkol olduğu için nötr özellik gösterir demiş. Kesinlikle alkol değil, zayıf asittir arkadaşlar. Antiseptik özelliği vardır arkadaşlar. Bakalit yapımında, reçine yapımında, arkadaşlar ilaç yapımında birçok yerde fenol kullanılmaktadır. Onun için yanlış olan nedir? Yalnız ikidir gençler. Yani cevabımız ne olacak? A şıkkı olacak. Evet gençler, dokuzuncu soruya gelirsek yukarıdaki alkollerden hangilerinin oluşturacağı simetrik eterin adı karşısında yanlış verilmiştir? Simetrik eter neydi arkadaşlar? R O R şeklinde gösteriliyordu. Buradaki R'ler ne olacak? Aynı olacak. Şimdi etanol, etil alkol arkadaşlar nedir? C iki H beş O H'tır. Yani biz burada arkadaşlar ne yapacağız? Buradaki O H'ı sileceğiz. Şuradan C iki H beşi alıp O C iki H beş şeklinde yazacağız. Yani burada eteri oluştururken alkil gruplarını alacağız. Oksijenin sağına soluna bağlayacağız arkadaşlar. Böylece eter meydana gelecek. Yani R'leri bu şekilde yazınca eter meydana geliyor. Bu eterin ismi nedir? Dietil eterdir. Bakın birinci ne demiş? Dimetil eter. Kesinlikle birinci ifade yanlış oluyor. iki propanole gelelim arkadaşlar. iki propanolün formülünü bir yazalım. Bir görelim bakalım bu neymiş? C H üç O H diye. Şimdi biz O H hariç olan kısmı düşünürsek, yani bakın şöyle dikdörtgen için aldığım yeri düşünürsek bu ifade nedir? İzopropildir. Bakın yani ben izopropili R olarak seçtiğim zaman sağda izopropil, solda izopropil. Ne olacak o zaman? Diizopropil eter ifadesi doğru olacak gençler. Şimdi aynı şekilde üçüncü ifadeye gelirsek iki bütanol demiş. Şimdi iki bütanolü de yazarsak şöyle C H iki, C H, C H iki, şu şekilde C H üç. Bakın iki propanol de aslında Sekonder bütil alkoldür. Yani gençler şu ifadenin de ne olduğunu bilmek zorundasınız. Bakın bu ifadede sekonder bütildi. Yani burada arkadaşlar alkanlardan oluşan bazı alkiller vardı. O alkilleri bilmek zorundasınız. Yani izopropil, N-propil, izobütil, sekonder bütil, N-bütil, bunları bilmek zorundasınız. Bakın bu da sekonder bütil oldu. Bu şekilde dikdörtgen içine aldığım yer. İşte bu da ne oldu arkadaşlar? R. E, R, O, R şeklinde yaptığım zaman sağda var sekonder arkadaşlar bütil. E, solda var sekonder bütil. O zaman ne olacak? Disekonder bütil eter ifadesi doğru olacak. Cevabımız iki ve üç olacak gençler. Yani E şıkkı olacak. Evet gençler, onun soruyla devam edelim. Aşağıdaki moleküllerden hangisinin karşısında yazılan geometrik şekli yanlıştır demiş. Gençler bu tarz soru üniversite sınavında çok çıktı. Tekrar çıkma ihtimali var gençler. Bakın B H iki doğrusal demiş. Biz bunları bulurken Lewis nokta yapılarını yazarak bulacağız. Bakın merkez atomumuz burada ne arkadaşlar? dört. dört numarayı dizerseniz iki iki şeklindedir. Değerlik elektronlarında yazarsak bakın şu şekilde şurada şurada nokta vardır. E, hidrojenler gelmiş arkadaşlar. Hidrojenler noktalarıyla gelir ve bu şekilde doğrusal yüz seksen derecelik arkadaşlar bir açı yapacak şekilde geometriyi oluşturur. Gençler burada tabii ben biraz hızlı yapıyorum. Bunlarda eksiğiniz varsa bunlarla ilgili videolarıma da bakabilirsiniz. B H üçe gelelim. B H üçü de yazarsak arkadaşlar üç tane ne var? Değerlik elektronu var. üç tane değerlik elektronu bu şekilde yazdık. Ha, hatırlatayım hocam nasıl buldunuz? beş boru diziyoruz. Bakın iki, üç. Son yörüngede üç elektron var. üç elektronu bu şekilde dizdik. E şimdi gelen hidrojenler nasıl gelecektir? biri buraya gelecektir. Biri buraya. Biri de buraya gelecektir. Şöyle bir yapı olacaktır. Biz buna ne diyorduk arkadaşlar? Aradaki açılar yüz yirmi derece. Düzlem üçgen diyorduk. C H dörde gelelim. C H dörtte de dört tane ne vardı arkadaşlar? dört A'da olduğu için tek elektron var. Yine hidrojenler geldiği zaman şöyle bir yapı. Bakın şöyle bir yapı. Şu şekilde bir yapı. Ve böyle bir yapı meydana geliyor. Bakın şöyle de bağları işaretleyeyim. Biz buna ne diyorduk? Düzgün dört yüzlü diyorduk arkadaşlar. Şuradaki bağ tek. Tekrar göstereyim. Düzgün dört yüzlü diyorduk. N H üçe gelirsek. N H üçte de arkadaşlar ne vardı? üç tane tek elektronumuz vardı. Bir tane çiftimiz vardı. Hidrojen de arkadaşlar onunla bağ yaptığı zaman şu şekilde bağ yapar. Ve böylece arkadaşlar üçgen piramit meydana gelir idi. Şimdi H iki O'ya doğrusal demiş gençler bakın. Şimdi suda nasıldı? iki tane tek vardı. iki tane de çift vardı. Çiftler bu şekilde durup suyla şu şekilde hidrojenler bağ yapıyordu arkadaşlar. Oksijenle bu şekilde bağ yapıyordu. Ve bu şekilde açısal molekül meydana geliyordu. Kesinlikle doğrusal değil. Niye doğrusal değil?
Buradaki elektronlar hem birbirini iterler hem de şuradaki bağları ittiklerinden dolayı bu bağ böyle duramaz arkadaşlar. Ne olacak? Şu şekilde açı yapacak ve açısal halde olacak. Doğrusal değil. H iki O'nun molekül geometrisi kırık doğru ya da açısal olarak gençler geçer. Onun için E şıkkı ne olacak? Yanlış olacak. Evet gençler, on birinci soruya gelirsek bakın X ve Y olarak iki tane organik bileşik vermiş. Verilen organik bileşiklerle ilgili yargılarının hangileri doğrudur demiş. Gençler X'e bakıyoruz, etil alkol. Y'ye bakıyoruz, organik asitlerin ikincisi olan asetik asit ya da etanoik asittir ismi gençler. Bakın etanoik asit ya da asetik asittir. Şimdi ne diyor? X ve Y'nin tepkimesinden bir molün kütlesi seksen sekiz gram olan ester oluşur demiş. Gençler alkolle asidin tepkimesinden ne meydana geliyordu? Ester meydana geliyordu. Ben esteri yazıyorum gençler. Bakın şöyle esterleşmeyi de göstereyim. Artı şurada da şöyle yapalım. H O C iki H beş. Şimdi gençler buradan ne yapıyorduk? Bakın her zaman söylüyorum. İlk önce asidi yazıyoruz. Sonra alkolü yazıyoruz. Asitteki O H'ı alkoldeki H ile birleştiriyoruz. Geri kalan arkadaşlar yapıları da birbirine birleştireceğiz. Yani oradan su ayrıldıktan sonra birleştiriyoruz şimdi. C H üç C O C iki H beş. Arkadaşlar bakın esterlerle organik asitler birbirinin izomeriydi. Ve esterlerin genel formülü neydi? C N H iki N O iki şeklindeydi. E şimdi biz burada yapıdaki karbonları sayalım. iki karbon burada. üç de karbon burada. Bakın iki, üç. Bir tane burada dört karbon. O zaman formülümüz C dört H sekiz O iki çıktı. Şimdi C dört H sekiz O ikinin mol kütlesini bulursak dört çarpı on iki kırk sekiz yapıyor arkadaşlar. sekiz de oradan elli altı. elli altı ile arkadaşlar biz otuz ikiyi toplarsak oksijenden gelen ne yapıyor? seksen sekiz gram olan ester meydana geliyor. Birinci ifade doğru çıktı gençler. X bileşiği etanol, Y bileşiği metanoik asit olarak adlandırılır demiş. Gençler dikkat edin. X bileşiği etanoldür ya da etil alkoldür. Doğru. Ancak Y bileşiğine gelirsek asetik asit ya da etanoik asittir. Niye? İki karbonludur arkadaşlar. Metanoik asit dediği bir karbonludur. Onun için ikinci ifade ne olacak? Yanlış olacak. Aynı ortamda Y'nin kaynama noktası X'ten büyüktür demiş. Gençler organik kimyada en yüksek kaynama noktasına sahip bileşikler karboksilli asitlerdir. Onun için Y'nin kaynama noktası X'in kaynama noktasından ne olacak? Daha büyük olacak. Yani cevabımız bir ve üç olacak gençler. D şıkkı. Evet gençler, organik kimyadan karma soru çözüm testinin bir tanesini daha bitirmiş olduk. İnşallah gelecek derste arkadaşlar yine soru çözümleriyle devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. Başarılar dilerim. İyi günler gençler.